Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Benim adım Yunus. Mobilci kanalına teker teker hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Netmarble'ın çıkarmış olduğu bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Kuzgunluğun, Kuzgunların yükselişiydi herhalde. Tam ismini unuttum oyunun. Yok böyle bir şey. Neyse, şimdi bize bir karakter seçmemizi istiyor. R P G tarzında bir oyun arkadaşlar. R P G M M O tarzında bir oyun. Ee, oyunun güzel olacağını düşünüyorum ben. Ee, oyunu indirdikten sonra dört yüz elli altı megabaytlık bir indirme süreciniz daha var. Onu söyleyeyim baştan. Mobil veri kullanan arkadaşlar dikkat etsin o konuda. Wi-Fi ile indirsinler. Ee, şimdi ben karakterimi oluşturmadım daha. Ee, ismimi seçtim. İsmimi mobilci olarak koydum. Ee, bu karakteri seçmeyi düşünüyorum. Yani Kılıç Şövalyesi benim için iyi bir karakter olacaktır diye düşünüyorum. Kılıç Şövalyesi'ni seçelim hemen. Ee, benim görüşüm oyun içeriği güzel. E, Kuzgunların yükselişiymiş bu arada oyunun ismi. EvilBane. Ee, Kuzgunların yükselişi. Benim için oyun güzel bir oyun olabilir arkadaşlar. Ben böyle R P G tarzı oyunları seviyorum. Bir karakterimiz bir karakterim. Hani League of Legends olsun, e, bir aralar Raples vardı, o olsun. Onları seviyorum. Metin iki zaten efsaneydi. Ama hani mobil platforma böyle bir oyun gelmesi güzel bir şey. Ben beğendim açıkçası. Ama hani insanlar ne der onu bilemem. Şimdi başlayalım. Muhafızlar Savaşı'ndan beri Karot yirmi yıldır barış içerisindeydi diyor. Ve dokunuyoruz. Bizim karakterimiz sağdaki. Şöyle bir ses versem.
Beyond this path lies Matera, Seraph's capital and my hometown.
Şöyle biraz kısalım sesini.
Has it truly been twenty?
Bu yol Matera'ya gider diyor. yirmi sene çok uzun bir süre diyor. Daha önce geri dönmeden garipmiş, sürekli Matera'dan bahsedersin diyor.
Someone is in trouble. The screams came from that direction.
Birinin başı belada diyor. Şimdi canımız burada diyor. Ee, yön kolu burada diyor. Aynı bu şekilde koşup, e, şey yapabiliyoruz. Tamam, buradan gitmemizi istiyor. Böyle gitmemizi istiyor ve arkadaşımız burada. Anladım. Tanıtımlarda gösterilen sahne burası. Ee, bir kıza falan saldırıyor.
I will secure her safety.
Ben onu koruyacağım. Sen yaratıklarla ilgilen diyor.
You handle the vermin.
Tamam Dominic. Hiç sıkıntı yok. Hallederiz. Saldırı tuşumuz buymuş arkadaşlar. Anladık. Tamam. Geri gelelim. Bir daha şöyle bir. Oo, oo, yeteneklere bak ya. Abi adam king ya. Sevdim ben bu karakteri. Şöyle farklı yetenekler de kullanalım.
Please save my husband. The monsters still have him.
Only I was able to escape.
Tamam. Devam edelim. Kendin savaştan yoruldun mu? O zaman otomatik savaş tuşuna bas. Otomatik savaşı dene diyor. Tıklayalım ama ben tıklamak istemiyorum arkadaşlar. Ben her zaman kendim oynamayı tercih eden bir insanım. Hop, kaçarım böyle. Hoppa, hepiniz geberin. Geber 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 geber. Yani oyunu sadece ben hikayesi için oynamayacağım. Kendim oynayacağım arkadaşlar oyunu. Saldırı yeteneği tuşu diyor. Bu nasıl bir saldırıymış? Neyse bunu geç. Bu da böyle güzel bir saldırı. Tamam. Otomatik saldırıyı deneyelim. O da otomatik kendi savaşıyor yani. Bu hiçbir anlamı olmayan bir oyun şeyi. Yani ben saldırmayacaksam ne gereği var ki? Değil mi arkadaşlar? Yani yanlış mı düşünüyorum? Böyle canavarımızı çıkartalım biz. Kritik. Tamamdır. Buradan koşuyoruz. Şimdi görevimiz bu arkadaşı kurtarmak. Oo. Büyük var burada bir tane. Büyük baş var.
Harming humans in broad daylight? I'll wipe.
You must not value your life. Your
Burada bir büyük baş var arkadaşlar. Şöyle yaparım ben de. Çat. Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Sende büyük baş varsa bizde de büyük baş var yani. Sen hayırdır kardeş? Diyerekten oyunumuzu atarlı bir şekilde devam ediyoruz. Oyun dediğim gibi bence güzel arkadaşlar.
You're safe now, madam.
Bu ilk bakış videosu gibi bir şey oldu.
A monster attack so close to Matera.
Artık güvendeysen ama bu kadar bu normal mi diyor.
Would you say that this is usual?
Monsters hadn't attacked Sareth in a long time, and until recently, Matera was a safe place.
Karat canavar saldırı aslanlar şimdiye kadar Matera hep güvenli bir şey ama artık işgal altındayız diyor.
But now...
Ve oyunumuzun hikayesi yavaştan başlıyor gibi bir şey.
Now we've been overrun.
Are the powers of darkness closing in? Is history repeating itself? Must
Şimdi bir tane yaksa baltası aldım ben ödül olarak. Öyle söyleyeyim. Devam ediyoruz. Cennet taşı kullanarak ekipmanlarını geliştir diyor. Cennet taşı günlük zindanla bulabilirsin diyor. Ee, League of Legends oynamış arkadaşlar bilir. Yani o tarz bir oyun, oyun, oyun olabilir. Ben League of Legends oynadım.
O tarz bir oyun olabilir. O tarz bir oyun olmayabilir. Tam hiçbir bilgim yok oyunla ilgili. Burada hikaye moduna geçebiliyoruz diyor. Tamam. Geçtik. Sezon biri seçelim. Tamam. Ve girelim. Tamam girelim. Nasıl istersen. Ekipman seviyelerini arttırıp güçlen diyor arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım ne olacak. İblisler sarayı işgal ettiğinde daha ancak kraliçeyle selamlaşabilmişlerdi. Kahraman, kahraman ve Dominion krallığı korumak için iblislerin efendisiyle yüzleşmeli diyor. Başlaşmak için, başlamak için dokunalım. Dominion bizim en iyi arkadaşımız herhalde. Yani savaşırken bize yardım eden bir vatandaş. Kraliçe de güzelmiş ha. Aa, biz onun öğrencisiyiz Dominion'un. Hmm. Hoppa. Lucifer. <laughs> Lucifer. Açılsın bakalım. Biz Majeste'yi götüreceğiz. Sör yettim sör. Hop büyüğümüzü çağıralım hemen. Ta gebersin buralara. Buralar gitsin bir buralar. Hop hop hop. Siz nereden çıktınız? Ee, şöyle bir tane. Hadi bakalım. Vur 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 vur. Kulaklara kulaklara. Joker. Aa, Sir Dominion öldü mü?
Ondan bir yaratık mı çıkarttı? Bana mı öyle geldi? Kendi kaçtı. Senin işin bitmedi. Geri dön ve savaş diyor bizimki. Evet. Öğretmenini öldürdü bu arada. Şimdi biz şu vatandaşa bir şundan bir vuralım. Çat. Tamam. Devam ediyoruz. Cennet taşı kırıldı bu arada. Aa, cennet taşı bize girdi. Şu büyüğümüzü tekrar bir çağıralım. Ondan sonra şunu bir vuralım. Oyun güzel arkadaşlar. Oyunu ben sevdim yani. O da kaçıyor herhalde. Aynen, o da kaçtı. Ve bölüm ikimiz burada tamamlanmış oldu. Oyun dediğim gibi yeni çıktı arkadaşlar. Güncelleyeceğini, güncelleme geleceğini umuyorum. Ee, oyundan bir ilk bakış videosu seyrettiniz şu anda. Hani ilk hikayeyi sizle e, öğrendik. Şimdi geri gelelim. Geri diyelim. Geri. Dominyon'u kurtaramadım. Dahası intikamını da alamadım diyor. Sir Dominion için taziyelerimi, fedakarlığımı tüm Karot'u kurtardı diyor. Hazretleri lütfen gitmeme izin verin. Ustamın intikamını almalıyım. Lucifer ölene kadar pes etmeyeceğim diyor. Sana izin veriyorum diyor. Sana yeni ekipmanlar vereceğim. Yolculuğunda kullan diyor. Lady'nin ekipmanı hazır. Sizin için özel olarak yaptırdı. Kullanmaya başlayın dedi. Teşekkür ederim dedi. Şuradan çantamıza girelim. Oyunu artık yaksa baltası kullanalım bunu. Tamamdır, orada kullanılıyor. Şuraya tıklayalım. Otomatik giydir diyelim.
Ve yeni zırhımız e, giydi herhalde, ben anlamadım ama. Şu anda bütün seti giydirdi. Aynen. Çantaya geri dönelim. Çantadan geri dönelim. Ve bizden hikayeyi devam etmemizi istiyor. Ee, arkadaşlar dediğim gibi oyun güzel. Ee, oyun yeni bir oyun. Güncellemelerin geleceğini düşünüyorum. Yani şu görünümüyle bile benim e, gönlümü kazandı. Ben sevdim, oyun oynamaya devam edebilirim. Hani hikayeyi tamamlamak için de oyun oynamaya devam edebilirim. Sizlerin de beğeneceğinizi umuyorum. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Mobilci kanalına gelip bu videoyu izlediğiniz için hepinize teker teker tekrardan teşekkür ederim. Ee, farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sağlıcakla kalın arkadaşlar.